Evet arkadaşlar. Savaşçı dizi ekibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Birazdan size göstereceğim savaşçı araçlarını. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Burası arkadaşlar eski Sofça'da geçiyor. <coughs> Buralarda birkaç olaylar olmuş. Ondan dolayı burası terk edilmiş şu anda. Biz de hani burada Sungurlar dizisini de çektiydik. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar kaydı keselim burada. Şurada bir yer var. Orada yürüme mesafemiz var. Yürüyelim. Kayda gireceğim tekrar orada.
Buralar eski yerleşim yerleri galiba.
Aynen. Bizim çubuğu yanımıza alsaydık iyiydi ya. Çubuk vardı evde. Çubuğu unuttum. Bak evim burada. Burası da var aynen. Burası da farklı bir ağır. Burası da içini göstereyim. Herhalde. Bilmiyorum ki. O kadar bilemeyeceğim. Şu ağıra bir girem Erkan. Biraz göçmüş ağır. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama biz sizler için içeriye gireceğiz. Göstermek amacıyla. Çekeceğiz her yerine. Her an göçme tehlikesi var. Yani gördüğünüz gibi.
Şurada oymuşlar bunlara. Yer Eskişehir, Eski Sofça köyü. Şu an. Bak şurada içeride şey var, DS'ler var. Onlardan bir şeyler almışlar. Delmişler şeylere.
Bu binanın üzerindeki piramitleri de hep indirmişler olsun.
He. Onlar.
Burası bir şey.
Bak şurada kuyu var, havuz. Neyse artık.